Kuru meyveleri yarım portakalın suyuyla ıslatıp 5-10 dakika bir kapta bekletin. Bir kaba tüm kuru malzemeleri koyup karıştırın. Daha büyük bir kapta önce yumurtaları çırpın. Sonra sırasıyla sıvı yağı, portakal suyu, yoğurt ve tereyağını yavaş yavaş ekleyin. Un karışımının önce 1/3'ünü ekleyin ve karıştırın.
1 çay kaşığı kahve koyduğumuz sıcak suyun yarısını ekleyelim. Kalan un karışımını yavaş yavaş ekleyelim ve karıştıralım. Son olarak kahveli sıcak suyun kalanını da ekleyelim ve karıştıralım. Portakal suyunda ıslattığımız kuru meyveleri ekleyelim ve spatula ile hamura karıştıralım. Kek kalıbımızı yağlayalım ve içine kakao serpiştirelim. Kek hamurunu kalıbımıza dökelim ve 180 derecede 40-45 dakika kadar pişirelim. Çikolatalı krema için 1 bardak kremayı önce kaynatalım. Krema kaynamaya başladığında 150 gram portakallı çikolataları ekleyip kısık ateşte eriyene kadar karıştıralım. Kekimiz pişince fırından çıkarıp 15 dakika kadar soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra kremamızı kekimizin üzerine yayalım.
İsteğinize göre üzerini pudra şekeri ve portakal kabuğu rendesi ile süsleyebilirsiniz. Yeni yılınız mutlu ve tatlı olsun.